Türklerde devlet anlayışı il ya da el denilen yapı üzerine kuruluydu ve bu devletin ayakta durabilmesi için dört temel unsur gerekliydi. Oksızlık yani bağımsızlık, kün yani halk, üzerinde yaşanan ülke ve bütün bu düzeni sağlayan teşkilat. Günümüzde el kelimesi çoğu zaman çevre anlamında kullanılsa da tarihi metinlerdeki gerçek karşılığı devlettir. Hükümdarlık anlayışı ise kut merkezliydi. Kut, devleti yönetme yetkisinin gök tanrı tarafından belirli bir hanedana verilmesi demekti. Hunlarda Tuku, Göktürklerde Aşina, Uygurlarda Yağlakar ailesi gibi. Bu anlayış yüzünden hanedandaki tüm erkeklerin tahta çıkma hakkı bulunur. Bu da zaman zaman taht mücadelelerine ve devletlerin kısa ömürlü olmasına yol açardı. Kut yalnızca siyasi meşruiyet değil, talih, saadet ve şans gibi anlamları da taşırdı. Gök tanrının hükümdara verdiğine inanılan üç temel özellik vardı. Kut yani siyasi yetki, küç yani askeri güç ve ülüş yani adil pay dağıtma sorumluluğu. Halk, yaşanan kıtlık ve sıkıntı gibi dönemlerde bu sorumluluğu doğrudan hükümdara yükler, ülüşün adil dağıtılmasını beklerdi. Türkler için yalnızca devlet yönetmek yeterli değildi. Aynı zamanda bir ülküye sahiplerdi. Buna Türk cihan hakimiyeti mefkuresi denirdi. Dünyayı Türklerin yönetmesi ideali. Bunun bir yansıması olan nizam-ı alem anlayışı ise Tanrı adına dünyayı adaletle düzenlemeyi ifade ederdi. Bir de Kızıl Elma vardı. Ulaşıldığında yenisi belirlenen, sürekli değişen büyük hedef. Devlet teşkilatında önemli bir sistemde ikili teşkilattı. İlk olarak Asya Hunlarında görülen bu düzen diğer Türk devletlerinde de uygulanmış, hatta Karahanlılara kadar devam etmiştir. Merkez ya da Doğu en kutsal bölge sayılır ve Hakan burada otururdu. Batı kanadını ise çoğunlukla kardeş ya da amca yönetirdi ve onlara Yabgu ünvanı verilirdi. Ancak zamanla Batı'nın doğuya karşı kışkırtılması özellikle Çin etkisiyle birlikte taht mücadelelerinin artmasına ve devletin zayıflamasına neden olurdu. Hükümdarın görevleri oldukça genişti. Dağınık boyları bir araya toplamak, ihtiyaç sahibi olanı doyurmak ve giydirmek, yani sosyal düzeni sağlamak, ordunun başında sefere çıkmak, kurultaya başkanlık etmek, adaleti yani köniliği sağlamak, bağımsızlığı korumak, töreleri uygulamak ya da gerektiğinde yeni bir töre teklif etmek, elçi kabul etmek ve gerektiğinde yargı işlerini yönetmek onun sorumluluğundaydı. Hükümdarın yanında hatun yani katun da yönetimde önemli bir konuma sahipti. Hatun kurultaya katılır, elçi kabul eder ve gerektiğinde hükümdara vekalet ederek naiplik yapabilirdi. Kendine ait bir otağı ve askeri vardı. Devlet kararları Hakan ile Hatun buyurur ki diye yayımlanırdı ve buna yarlığı denirdi. Göktürk parası ve Uygur bayrağı üzerinde Hakan'la Hatun'un birlikte görünmesi Türk devletlerinde kadın yönetiminin ne kadar güçlü olduğunu gösteren önemli bir ayrıntıdır. Türk devletlerinin yönetim yapısı belli bir hiyerarşi ve görev dağılımı üzerine kurulmuştu. Devletin merkezi sayılan yapıya ayuki yani hükümet denirdi. Bu hükümetin en üst yöneticisi ise aygucu ya da aygıcı olarak bilinen başvezirdi. Günümüz karşılığıyla konuşursak Aygucu devletin başbakanı konumundaydı. Devlet işlerinden sorumlu olan bakanlara buyruk denirdi. Vergi toplama ve bir bölgenin idaresi gibi görevlerse Tudun tarafından yürütülürdü. Askeri idareyi sağlamak için görevlendirilen kişiye tutuk adı verilirdi. Hazinenin düzeni ve korunmasından sorumlu olan görevli ağılıydı. Sağlık işleri otacı, emçi veya emi denilen hekimlerin sorumluluğundaydı. Devletin yazışmalarını, kayıtlarını ve mühür işlerini ise bitikçi ya da tamgacı yürütürdü. Devlet tarafından yayımlanan resmi fermanlara da yarlığı adı verilirdi. Hükümdarın oğulları yani tiginler yönetime hazırlanmak için küçük yaşlardan itibaren eğitilirdi. yedi yaşından sonra inaç, inal ya da Ataman adı verilen eğiticilerle birlikte bir eyalete gönderilir, ordu komutanlığına geçtiğinde ise Şad ünvanını alırdı. Nitekim Kürşat da bu ünvanı taşımıştır. Bu uygulamanın Selçuklulardaki karşılığı Atabey, Osmanlı'daki karşılığı ise Lala'ydı. Türklerde kullanılan ünvanlar oldukça çeşitlidir. Han, Hakan, Kaan, Yabgu, İlteber, İlteriş, İdikut, Erkin, İlik, İlber ve Tanhu ya da Şanyu gibi ünvanlar sıkça karşımıza çıkar. Uygurlar döneminde ise hükümdarlar için Aytengri ünvanı da kullanılmıştır. Buna karşılık sultan, padişah, şah, hutbe, hilat ve traz gibi ünvan ve semboller İslamiyet sonrası Türk devletlerine ait olup bu dönemin kavramları değildir. Hükümdarlık sembolleri de devlet yönetiminin önemli bir parçasıydı. Hükümdarın büyük çadırına otağı denirdi ve bu halkın kaldığı sıradan yurtlardan tamamen farklıydı. Hakan'ın varlığını ve otoritesini göstermek için günde dokuz defa çalınan nevbet yani davullar büyük önem taşırdı. Ayrıca kılıç, yay, kemer yani kur Hakan'ın güç sembolleriydi. Tu, at kuyruğundan yapılan sancak demekti ve hükümdarlığın alametiydi. Kamçı yani berge, hükümdarın elindeki başka bir güç göstergesiydi. Öte yandan ordu, toy adı verilen ziyafet ve toplantılar, örgün yani taht, kotuz denilen sorguç ve kama adı verilen bıçaklar da hükümdarlık sembolleri arasında yer alırdı. Türk devletlerinde yönetimin işlediği en önemli yer kurultaydı. Toy ya da kengeş olarak da bilinen bu meclis, devletle ilgili her türlü meselenin görüşülüp karara bağlandığı merkezdi. Kurultay genellikle yılda iki ya da üç kez, çoğu zaman bahar ve güz aylarında toplanırdı. Ancak savaş gibi olağanüstü durumlarda istediği an toplantıya çağrılabilirdi. Kurultaya Hakan başkanlık ederdi. Hakan'ın bulunmadığı durumlarda onun yerini Aygucu yani başvezir alırdı. Bu görev hatuna verilmezdi. Kurultayda dini konular da dahil olmak üzere her şey görüşülür ancak din adamları yani kam ve baksılar meclisin bir üyesi olarak yer almazdı. Törelerin değiştirilmesi bile burada konuşulur. Hakan bir töre teklif edebilir ancak kurultay dilerse bunu reddedebilirdi. Yani kurultay zaman zaman danışma meclisi, zaman zaman da karar organı gibi çalışırdı. Kurultaya katılan üyelere toybun denirdi. Herkesin oturduğu yer de belli bir düzene göreydi ve bu oturma sırasına orun adı verilirdi. Bu sıra kişilerin gücünü, yaşını, nüfuzunu yansıtırdı. Hatta toya ya da ziyafete katılmamak bile isyan sebebi sayılabilecek kadar önemsenirdi. Farklı Türk topluluklarında kurultayın başka isimleri vardı. Tabgaçlarda Nazırlar Meclisi, Hazarlarda İhtiyarlar Meclisi, Peçeneklerde Komentom, Tuma Bulgarlarında Millet Meclisi ve Amarlarda Seçkinler Meclisi gibi. Kurultayda ayrıca hayvan ve mal sayımı yapılır, Buna göre ülüş yani hisse ve pay dağıtımı gerçekleştirilirdi. Toplumsal yaşamın temelini ise konar göçer düzen oluşturuyordu. Bu yaşam tarzının merkezinde her zaman at vardı. At hem yolculuğu hem savaşmayı hem de gündelik hayatı kolaylaştıran en önemli unsurdu. Aile yapısında tek eşlilik yani monogami yaygındı. Toplumsal hayatın ritmini ise törenler ve şölenler belirlerdi. Düğünlere törün ya da tören, büyük kutlamalara şölen, baharın gelişine ise Nevruz denirdi. Anneye ög, babaya kang denir, içecek kültürünün merkezinde ise kımız bulunurdu. Toplumsal hiyerarşi aileden başlayarak devlete doğru yükselen bir yapıdaydı. Oguş yani aile, bunun üzerinde uruk yani sülale, daha geniş topluluk olarak boy, onun üzerinde budun yani millet ve en tepede il ya da el yani devlet yer alırdı. Konar göçer yaşamın birçok sonucu vardı. Bağımsızlığa yani oksuzluğa duyulan bağlılık oldukça güçlüydü. Yazı geç kullanıldığı için hukuki düzen sözlü geleneklere yani törelere dayanıyordu. Yerleşik olmamaları sebebiyle mimari eserler fazla gelişmemiş, onun yerine taşınabilir sanat ürünleri, tözler ve küçük objeler önem kazanmıştı. Suçlar için uygulanan hapis cezaları genellikle çok kısa olur. Çoğu zaman on günü geçmezdi. Fakat bazı suçlarda idam cezası uygulanırdı. Barış zamanında hançer çekmek, bağlı bir atı çalmak ya da başka bir boya yönelik ağır suçlar buna örnektir. Toprak mülkiyeti bireyselleşmemişti. Toprak devletindi. Bu düzen içinde keskin sınıf ayrımları oluşmamış, toplum ordu millet anlayışıyla hareket etmişti. Ekonomide hayvancılık ve hayvan ürünleri ön plandaydı. Özellikle kürk yolu ticarette önemli bir yer tutuyordu. Buna ek olarak dokumacılık, halıcılık ve çadırcılık da oldukça gelişmişti. Türk toplumunda hukuk düzeni yazılı kanunlardan çok töreye dayanıyordu. Töre, sosyal düzeni sağlayan yazısız hukuk sistemi olarak kabul edilir. Töreler üç unsurdan meydana gelirdi. Hakan'ın kurultaya sunduğu yasa teklifleri, kurultayda alınan kararlar ve toplumda kuşaktan kuşağa aktarılan gelenek ve görenekler. Bu yapı değişse bile törenin dört temel ilkesi asla değişmezdi. Könilik yani adalet, tüzlük yani eşitlik, uzluk yani iyilik ve kişilik yani insanlık. Törenin uygulandığı mahkemelere yargu, bu mahkemelerde görev yapan hakimlere ise yargan ya da yargıcı denirdi. Devlet ile vatandaşın karşılıklı görevlerini belirleyen yazısız sözleşmeye tüz adı verilirdi. Zaten bugün kullandığımız tüzük kelimesinin kökü de buradan gelir. Bu düzenin önemini en iyi anlatan sözlerden biri Altay Türklerine aittir. Tanrı insansız, kürk yakasız, millet yasasız olmaz. Yani milletin ayakta kalması için mutlaka bir hukuka, bir töreye ihtiyaç vardır. İşbara Kağan'ın şu sözü ise törenin bağlayıcılığını açıkça ortaya koyar. İdare edenle edilen arasındaki kaideleri bozamam. Türklerde orduysa toplumun ayrılmaz bir parçasıydı. Bunun adı ordu millet anlayışıydı. Askerlik ayrı bir meslek değildi.
Halk zaten her an savaşa hazır bir yapıdaydı. Ordunun maaşlı olması beklenmezdi. Ücretsiz ordu esastı. Bu durumun tek istisnası Hazarlar olup onlar ücretli asker kullanmışlardır. Türk ordu geleneğinin kökleri Metehan'a kadar dayanır. Metehan'ın milattan önce iki yüz dokuzda tahta çıkışı bugün Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş yılı olarak kabul edilir. Keşif ve istihbarat işleri için görevlendirilen birliğe yelme adı verilirdi. Osmanlı'daki akıncıların işlevine oldukça benzer görevleri vardı. Ordudaki temel kavramlardan biri sü yani askerdi. Sü uyur, düşman uyumaz sözü askerlik anlayışını yansıtan önemli bir ifadedir. Hakan'ın özel muhafız birliği ise börü olarak bilinir ve Göktürklerin bir diğer adı da börülerdi. Oğuzlarda ordunun başındaki komutana sübaşı denirdi. Etkili okçuluk, savaş için taşınabilir yiyecek olan pastırma ve hareket kabiliyeti sağlayan yelek, pantolon ve çizme gibi ögeler, Türklerin savaş kültürünün dünyaya yansıyan unsurlarıdır. Savaş stratejileri arasında Turan taktiği, sahte ricat, pusu ve kurt kapanı en bilinenleridir. Daha sonraki dönemlerde Malazgirt'te, Niğbolu'da, Mohaç'ta ve hatta Büyük Taarruz'da Türk orduları yine Turan taktiğini kullanmıştır.